Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir brownie tarifiyle geldim size. Umarım siz de deneyip beğenirsiniz. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Şimdi brownie için lazım olan malzemeleri sayacağım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı çilek, 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı şeker, 180 gram bitter çikolata, 1 su bardağı un, vanilya şekeri ve 200 gram tereyağı. Bu arada isterseniz çilek yerine vişne kullanabilirsiniz ya da çilek kullanmayabilirsiniz, sadece ceviz ya da ceviz çileği kullanmadan da yapabilirsiniz. Sade çikolatalı brownie de olabilir. Önce tereyağı eritelim. Eridikten sonra çikolatayı ekleyeceğiz. Ve tereyağı eridi şimdi. Altını kapatıp çikolatayı ekleyeceğim. Ve şimdi böyle eriyecek. Ve böyle eridi şimdi. Şimdi yumurtaların üstünde bir su bardağı şekeri ekleyelim ve güzelce çırpalım. Ve yumurtayı ve şekeri güzelce çırptım. Rengi açıldı. Ve şimdi çikolatayı ekleyeceğim. Ve karıştıracağım. Ve kalanı da ekledim şimdi. Yine güzelce çırpacağım. Ve şimdi unu ekleyeceğim. Ve yine karıştıralım. Ve vanilya şekeri de ekledim. Ve ben böyle büyük bir kare borcam kullanacağım. Siz farklı bir tepsiniz ya da borcamınız varsa kullanabilirsiniz. Ve yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Ve şimdi brownie hamurunu dökeceğim. Ve kaşıkla brownie hamurunu güzelce dağıttım. Şimdi cevizleri üstüne ekleyeceğiz.
Hadi birlikte ekleyelim.
Ben bir tane bir tane ekleyeceğim. Şuraya bir tane.
Tamam.
Oy. Şöyle. Böyle bir tane.
Ve şimdi çilekleri de yerleştireceğim. Böyle yarım böldüm. Ve şimdi 170'e ayarladığım fırına koyacağım. Üstü kuruduğu zaman çıkartacağım. Dakikasını söylerim sonra. Ama her fırına göre değişir. Ve 15 dakikaya yakın 170 derecede pişirdim. Böyle çatalla açtım bir parça. Baktım içine. Böyle biraz içi yumuşak kalacak. Ve dışı böyle pişmiş olacak. Ve sıcakken sakın brownie'yi kesmeyin. Çok yumuşak olur, parçalanır. İlk önce biraz soğusun. Sonra keselim ve servis edelim.